Beyler, şaka maka başlıyoruz la. Mübarek cuma günü ilk maçta bana yazmışlar. Bakın son kez söylüyorum. Gelin şampiyonluğumu kabul edin. Hiç oynamayalım la. Hiç gerek yok bu kadar masraf, kavga, gürültü, sakatlık. Hiç gerek yok ya. Tamam lan, kabul ediyoruz. Şampiyon sensin. Oynamayalım tamam. Nasıl yani? Ne nasıl yani? Tamam, kabul ediyoruz şampiyonluğunu. Rize'ye söyle boşuna gelmesin. Ben de Adana'ya gitmeyeceğim, tamam mı? Ne oluyor lan? Manyak mısınız oğlum? Bilerek yapıyorlar Gardo. Sen gelmeden anlaştılar. Senin anlayacağın dilden konuşacaklarmış artık. He, desene ben bunları gene kardeş yaptım lan amık. Ahu. Bu sene şampiyon görelim sizi. Ölmeden mezara koymayın bizi. Korkutmaz bizleri musalla taşı. Ölümüne seviyoruz biz Beşiktaş'ı. Oğlum kapağını kapatmıştım. Benim sinirden mi kullandınız la? Kendinize gelin. Böyle zevki çıkmaz ki. Bizim didişmemiz lazım. Kavga etmemiz lazım. Hepimiz kardeşiz. Bu kavga ne diye? Kartal gol gol gol. Kartal gol gol gol. Kartal gol gol gol. Anlaşılan bizi çok şizofrenik bir sezon bekliyor. Allah sonumuzu hayretsin. Ahu.